Küçük bir kasabada Ahmet adında genç bir adam yaşarmış. Bu kasaba, doğası ve sakinliğiyle bilinir, insanların birbirine saygı ve sevgiyle yaklaştığı bir yermiş. Ahmet, ailesine düşkün, dürüst ve çalışkan biriymiş. Ailesi onun en büyük destekçisi ve ilham kaynağıymış. Her sabah güneşle uyanır, tarlasında çalışır, akşamları ailesiyle vakit geçirir, huzurlu bir hayat sürermiş. Ahmet'in günleri doğanın ritmiyle uyum içinde geçermiş. İnsanlar onu yardımseverliği ve iyi kalbiyle tanırmış. Ahmet, kasabadaki herkesin sevgisini kazanmış. Herkesin yardımına koşan biriymiş. Ahmet'in hayatı düzenli ve mutluymuş. Her şeyin yerli yerinde olduğu, huzur dolu bir yaşam sürermiş. Ahmet'in en büyük mutluluğu ailesiymiş. Onlarla geçirdiği her an, onun için paha biçilmezmiş. Onlarla vakit geçirmek, onların mutluluğunu görmek, Ahmet'i dünyanın en mutlu insanı yaparmış. Ailesinin gülümsemesi, onun için en büyük ödülmüş. Akşamları, ailenin en küçüğü olan yeğeni Ayşe'ye masallar anlatır, onu güldürürdü. Ayşe'nin kahkahaları, Ahmet'in yorgunluğunu alırmış. Hayatında her şey yolundaymış gibi görünürmüş. Ahmet, bu düzenin hiç bozulmayacağını düşünürmüş. Fakat hayat her zaman böyle devam etmezmiş. Beklenmedik olaylar, Ahmet'in huzurlu yaşamını sarsacakmış. Kaderin cilvesi, Ahmet'in huzurlu dünyasını altüst edecek bir dizi olayı beraberinde getirecekmiş. Bu olaylar, Ahmet'in hayatını kökünden değiştirecekmiş. Bu olaylar, Ahmet'in hayatında derin izler bırakacak, onu bambaşka bir insan yapma potansiyeline sahipmiş. Ahmet, bu süreçte kendini yeniden keşfedecekmiş. Ahmet, bu zorlu süreçte inancıyla sınanacak, doğru ile yanlış arasında bir seçim yapmak zorunda kalacakmış. Bu seçimler, onun karakterini ve geleceğini şekillendirecekmiş. Bir gün, Ahmet tarlada çalışırken, topraktan eski, parlak bir obje bulur. Bu obje, güneşin altında parıldayan bir altın sikke gibi görünüyordu. Yakından baktığında bunun altın bir sikke olduğunu anlar. Sikke, üzerindeki işlemelerle oldukça eski ve değerli görünüyordu. Sikkeler eski ve değerli görünüyormuş. Ahmet ilk başta çok sevinir. Bu kadar değerli bir şey bulmak, hayatını değiştirebilirdi. Ahmet, bu altın sikkelerle neler yapabileceğini hayal etmeye başlar. Ancak sevinci kısa sürer. İçine bir kurt düşmeye başlar. Bu hazineyi ne yapacağını düşünür. Kafasında birçok soru dolaşır. Bir yanı, sikkeyi yetkililere teslim etmesi gerektiğini söyler. Bu doğru olan yol gibi görünür. Diğer yanı ise bu hazineyi kendine saklamanın cazibesine kapılır. Bu düşünce onu daha da kararsız hale getirir.
Günler geçtikçe Ahmet'in iç sesi onu daha da kötü düşüncelere sürükler. Kendi içinde bir savaş verir. Sıkıntılı günler başlar Ahmet için. Uykusu kaçar, rüyalarında altınlar uçuşur, geceleri kabuslar görmeye başlar. Ailesiyle eskisi gibi mutlu olamaz olur. İçindeki karanlık yavaşça büyümeye başlar. Bu durum ailesiyle olan ilişkilerini de etkiler. Artık Ahmet eskisi gibi değildi. Gözlerinde para hırsı parlıyordu. Bu hırs, onu her geçen gün daha da ele geçiriyordu. Bu hırs onu adım adım uçuruma doğru götürüyordu. Ahmet, hayatının kontrolünü kaybetmeye başlamıştı. Ahmet'in değişimi çevresindeki insanlar tarafından da fark edilir. Onun içindeki huzursuzluk, dışarıya yansımaya başlamıştır. Ailesi, arkadaşları onun eskisi kadar mutlu olmadığını, bir şeylerin onu üzdüğünü hissederler. Ahmet'in gözlerindeki parıltı kaybolmuş, yüzündeki gülümseme silinmiştir. Bir akşam, Ahmet'in babası Hasan amca, onu karşısına alır ve derdine derman olmak ister. Baba yüreği, oğlunun acısını hissetmektedir. "Oğlum," der Hasan amca, "seni üzen bir şey mi var? Yüzün gülmüyor eskisi gibi. Bizi de üzüyorsun böyle." Ahmet, babasının bu sözleri karşısında ne yapacağını bilemez. Ahmet, babasının endişeli bakışları altında ezilir. Ona gerçeği anlatmak ister ama dili varmaz. İçindeki çatışma, onu sessizliğe mahkum eder. Hazinenin cazibesi onu esir almıştır. Bu cazibe, Ahmet'in ruhunu kemiren bir zehir gibidir. Ahmet, babasına bir şeylerin yolunda olmadığını, sadece biraz yorgun olduğunu söyler. Ancak bu yalan, onun içindeki huzursuzluğu daha da artırır. Ancak yalan söylemek onu daha da kötü hissettirir. Vicdanı onu kemirmeye başlar. İçindeki savaş giderek şiddetlenir. Ahmet, doğruyu söylemek ile hazinenin cazibesi arasında sıkışıp kalmıştır. Günler haftaları kovalarken, Ahmet'in iç dünyası bir savaş alanına döner. Her geçen gün, bu savaş daha da şiddetlenir. Bir tarafta dürüstlüğü, inancı ve ailesi, diğer tarafta ise hazinenin cazibesi, zengin olma hayalleri ve bencillik. Ahmet bu iki dünya arasında sıkışıp kalmıştır. Ahmet, sonunda kötü yola sapar. Bulduğu altınları satar ve lüks bir hayat sürmeye başlar. Pahalı giysiler alır, lüks restoranlarda yemek yer, gösterişli bir ev satın alır. Artık eski Ahmet'ten eser kalmamıştır. Ancak bu sahte mutluluk uzun sürmez. Ahmet, gerçek mutluluğun parada olmadığını, ailesinin sevgisinde ve dürüst bir yaşamda olduğunu çok geç anlar. Eskiden onu seven, saygı duyan insanlar artık ondan uzak durmaktadır. Yalnızlık ve pişmanlık Ahmet'i boğmaya başlar. Kendini bir bataklığın içinde gibi hisseder. Her geçen gün daha da dibe batmaktadır. Artık ne uyuyabilir ne de yemek yiyebilir. Geçmişteki hataları onu rahat bırakmamaktadır. Artık zengin bir adam olabilirdi ama kalbi bomboştu. Geçmişteki huzurlu günlerini özlemle anıyordu.
Bir gün Ahmet camiye giderken yaşlı bir adamla karşılaşır. Adam Ahmet'in yüzündeki hüznü fark eder ve ona derdini sorar. Ahmet ilk başta tereddüt etse de yaşlı adamın samimi tavırları karşısında kendini tutamaz ve her şeyi anlatır. Yaşlı adam Ahmet'i dikkatle dinler. Hikayesini bitirdiğinde ise ona gülümser ve "Üzülme evlat" der. Allah affedicidir, merhametlidir. Önemli olan hatanın farkına varmak ve tövbe etmektir. Yaşlı adamın sözleri Ahmet'in karanlık dünyasına bir ışık gibi düşer. Uzun zamandır ilk defa içinde bir umut ışığı yanmaya başlar. Belki de her şey bitmemiştir. Belki o da affedilebilir ve eski huzurlu günlerine geri dönebilir. Yaşlı adamın sözleri Ahmet'in kalbinde derin bir etki bırakır. Ona doğru yolu bulması için bir şans daha verildiğini hissettirir. Ahmet, o gece uzun uzun düşünür. Yaşlı adamın sözleri kulaklarında yankılanmaktadır. Geçirdiği hayatı, yaptığı hataları, kırdığı kalpleri düşünür. Pişmanlık ve utançla kıvranır. Sabah olduğunda Ahmet kararını vermiştir. Artık yanlış yollardan gitmeyecektir. Geçmişte yaptığı hataları telafi etmek, ailesinden ve Allah'tan af dilemek için çabalayacaktır. Bu kolay bir yolculuk olmayacaktır elbette. Ama Ahmet bu sefer doğru olanı yapmaya kararlıdır. İlk olarak lüks evini ve arabasını satar. Elde ettiği parayla ihtiyacı olan insanlara yardım eder. Geçmişte kırdığı kalpleri onarmak için elinden geleni yapar. Babasının ve ailesinin gönlünü almaya çalışır. Her adımında kalbindeki pişmanlığı ve samimiyetini göstermeye çalışır. Ahmet, her gün camiye gider, namazlarını kılar ve Allah'tan af diler. İçtenlikle tövbe eder ve bir daha asla böyle bir hataya düşmemeye yemin eder. Zamanla, kalbindeki huzursuzluk yerini bir dinginliğe bırakır. İnsanlar da Ahmet'in değişimine şahit olurlar. Onu affetmeye başlarlar. Ahmet, eski dostluğunu ve ailesinin sevgisini tekrar kazanır. Hayat ona ikinci bir şans vermiştir. Artık her şey daha anlamlıdır Ahmet için. Sadece kendisini değil, çevresindeki insanları da düşünmeyi öğrenmiştir. Maddi zenginliklerin geçici olduğunu, asıl zenginliğin kalpte ve ruhta olduğunu anlamıştır. Ahmet sonunda gerçek huzura kavuşur. Artık lüks içinde yaşamasa da kalbi zengindir. Ailesiyle birlikte mutlu ve mütevazı bir hayat sürer. Geçmişteki hatalarından ders almış, daha güçlü ve inançlı bir birey olarak hayata devam eder. Hikayesi kasabadaki herkese ibret olur. Kimse Ahmet'in yaşadıklarını unutmaz. Onun hikayesi, insanların kalplerinde iyiliğin ve affetmenin önemini hatırlatır. Ahmet, hayatının en zorlu sınavından alnının akıyla çıkmıştır. Bu süreçte hem kendini hem de hayatı anlamıştır.
Ahmet'in hikayesi, hepimize önemli dersler veren bir hikayedir. Hayatımız boyunca karşımıza farklı sınavlar çıkabilir. Önemli olan bu sınavlarda doğru seçimi yapabilmektir. Unutmamalıyız ki, gerçek mutluluk, manevi değerlere bağlı kalmakla, dürüst olmakla ve Allah'a yakın olmakla mümkündür. İç sesimize kulak vermeli, doğru yoldan ayrılmamalıyız. Çünkü her zaman tövbe etme ve affedilme fırsatımız vardır.